Escort markasını biz çok uzun zaman önce tanımıştık. Şimdi yeniden gündemde. Hangi ürünlerle gündemdesiniz?
90'lı yıllarda başlayan bir serüvendi bu ve 90'lı yıllarda Türkiye piyasasına girer girmez global büyük markalar arasında direkt ön plana çıktı. İlk yıl, ilk iki yıl ikinci oldu. Daha sonra pazar lideri olan bir marka. Dolayısıyla bizim bu markayı koyacağımız ürünlere de çok titizlikle hazırlanmamız gerekirdi. Zaten tablet ve akıllı telefon bizim bilmediğimiz bir konu değil. 2003 yılında, 2005 yılında tablet ve akıllı telefon ürünlerini getirdik. Bunların daha çok yayılması için pazarın olgunlaşmasını bekledik. Ve en son 2010 yılından itibaren büyüyen bir trendti zaten bu. 2013 yılında 2 milyon adetlere çıktı ki 4400 adet, 5000 adetlerden başladı. Dolayısıyla biz tam zamanda girdiğimizi düşünüyoruz. Bir yıldan beri yoğun şekilde üretim bazında hazırlandık. Ve Ekim ayından beri ürünlerimiz piyasada. Gelen ilk feedbackler çok olumlu. Yani ürünler ulaştığı zaman tüketiciye hem tasarım açısından hem özellik hem arıza oranının düşük olması, hatta hiç olmaması, performanslı olması nedeniyle çok tercih ediliyor.
Farklılıklarınız neler acaba tabletlerde? Son sorumuz bu.
Farklılıklarımız özellikle bu araştırmalarda dikkat ettik ki 9.7, 10.1 global markalar 1-2 oranda ilerliyorlar. Ya 9.7 getiriyorlar ya 10.1. Burada da dördü bir arada dediğimiz bizim uzman olduğumuz, yani Bluetooth, wireless, GPS, 3G, bu hepsini bir arada bulunduran özellikle profesyonel kullanıcı veya ben bir sefer alayım uzun süre tabletimi değiştirmeyeyim diyen insanlar için düşündük. Burada ekran çözünürlüğü maksimum seviyede tuttuk. İşlemcisini, hızını, her şeyini böyle maksimum seviyede düşündük ki internette bizim ürünleri aradığınızda yanında bir iki tane global markayı ancak görürsünüz. Yani yerli zaten bizim ürün grubuna asla şey yapamıyor, yaklaşamıyor. Burada olabilecek en iyisini ürettik. Ama bunun dışında da yerli bir markayız. Fiyatı makul ürünlerimiz de olması lazım. 199 liradan başlayan giriş seviyesi hediye edilebilecek, çocukların kullanabileceği ürünleri de unutmadık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.